Evet, evimiz yıkıldı. Şimdi gördüğünüz bu evin olduğu yerde dört katlı bir binamız vardı, çift daire. O bina bir kat üstüne çöktü. Görüntülerde de var. Orada iki tane birinci katta oturan, giriş katta amcamın kızı vefat etti. Biz de evdeydik. Çok ağır ve böyle çok acayip bir patlama sesiyle ev bir kütleme duyduk ve sonrasında bir anda ne olduğunu anlayamadık. Ee, evin biz birinci kat olmuş olduk. Yani ikinci kattık, birinci kat olmuş olduk. Sonra balkondan çıktık. Bir baktık her yer mahşer yeri gibi zifir bir karanlık. O amcamın kızlarının bir tanesi zehirlenerek e, sobanın işte e, gazından, hani o kömür kokusundan vefat etmiş. Ona abla, onunla konuşuyorduk ilk etaplarda. Ona ablasını sorduğumuzda işte babamlar binaya yaklaşıp soruyorlardı. Ablam hiç ses vermiyor burada ama çok korkuyorum diyordu. Daha sonra onları çıkardılar. Birileri yardıma geldi, hatırlamıyorum. Ee, hastaneye kaldırıldı. İkisinin de öldüğünü öğrendik. Çok ağır ve uzun bir geceydi. Hiç sabah olmayan bir geceydi. Ve daha sonra da işte her böyle deprem duyduğumuzda acaba ne oldu, kim öldü, nasıl çıktı? Hani onları bile izlerken hep böyle tüylerimiz e, şey yapıyor, ürperiyor. Bu şekilde.
İmkanlarınızla çıktığınız zaman ne kadar e, kaldınız?
Tabii. Çok kısa. Yani evde biz çok kısa kaldık. Hemen zaten camı açtık, dışarıya çıktık. Orada yani çok kısa iki üç dakikalık bir şeydi belki de. Ama daha sonra hep o artçılar devam ettiği için bina sürekli sallanıyordu. Çünkü üç kat olmuştu o bina ve büyük bir binaydı. Biz yaklaşamıyorduk. İşte sallandıkça geri kaçıyorduk. Yani herhalde bizim komşunun çocuğu AFAD eğitimi almıştı. Geldi, o yardımcı oldu. Binanın altına giriyorlardı. İşte biz dışarıda bağırıyorduk, girmeyin bina sallanıyor diye. Onlar bir şekilde onları çıkardılar oradan ama hiçbir yardım yoktu tabii. O dönemler bu kadar aktif değildi her şey. Hiçbir yardım yoktu. Kendi imkanlarımızla babamlar çıkardı. O zaman şunu hissediyorum, yani direkt gözümün önüne o anlar geliyor. Ay, yani o kadar imkansızlık vardı ki o dönemler. Böyle Yani o böyle işte çocuk çıkıyor, yetişkinler çıkıyor. Diyorum ki neler yaşamışlar, yaşıyorlar. Yani direkt bizim, benim yaşadığım gözümün önüne geliyor ve bitmeyen uzun bir gece. Çünkü yedideydi sanırım. Çok uzun bir geceydi. Sabah olmamıştı. Böyle her yerde patlamalar, depremler. Yani çok kötüydü o gece. Çok kötü hissediyorum. Ee, ve hatta yakın bir zamanda Düzce'de bir geçen yıl artçı olmuştu. Ben çok panik yapmıştım. Acaba ne oldu? Kaynaşlı yıkıldı mı? Hani hep bunu düşünüyorduk. Çünkü bir otuz yıl sonra olacağı söyleniyordu. Yani çok ağır bir şey bu travma. Ee, biz de çok zor günler ve zamanlar yaşadık o dönemde yani.
Peki unuttuk mu depremi?
Hayır, biz unutmadık. Yani ben hatırlıyorum, biz arabanın kasasında kalmıştık bir çadırın altında. Ve o zaman babam mesela bronşit olmuştu. Çünkü soğuktu, çadır yoktu, kalacak yer yoktu. Çok uzun süre bir kasada kaldık. Ee, ve kış ayıydı. Unutmadık. Çok acı, Allah bir daha göstermesin.
Peki.
Abla! Abla! Abla ses ver ne olur abla. Ses ver.
Işık yap gel.
Bulabilir bıçak.
Öyle ben işten geldim gibi geldim ne oldu?